Yurdun birçok bölgesinde etkili olan yüksek sıcaklık orman yangınlarını artırdı maalesef. Haziran ayında yangınlar geçen yılın aynı dönemine göre 4 kat arttı. Bilim insanlarına göre denizlerdeki ısınmaya bağlı aşırı hava sıcaklığı bu artışta oldukça etkili. Ege ve Akdeniz bölgelerinde Temmuz ile Ağustos ayları oldukça yüksek yangın riski barındırıyor.
Alevler binlerce ağacı yuttu. Yüzlerce hektar alan hayalet ormana dönüştü. Haziran ayında orman yangınları geçen yılın aynı dönemine göre 4 kat arttı. Alevlerin yol açtığı tahribatsa çok daha fazla.
Bu erken başlayan sıcak hava dalgası sadece Türkiye üzerinde etkili olmadı.
Zarar gören orman alanında 34 katlık bir artış oldu.
Bütün Avrupa ve bütün ülkeler üzerinde Kuzey
İzmir'de de Haziran ayında orman yangını sayısı geçen yılın aynı dönemine göre 2 kat arttı. 71 orman yangınında 601 hektarlık alan zarar gördü. Bu artışta elbette insan unsurunun payı büyük. Ancak bilim insanlarına göre iklimsel faktörler de oldukça etkili.
İlkbahar aylarında yeteri kadar bölgemiz yağış almadı. Bu da zeminde kuruluk oluşturdu ve kuraklık şartlarının uyarı seviyeye gelmesine neden oldu. Bu da zeminin yanabilirlik özelliğini artırdı. Diğer yandan ise Doğu Akdeniz suları aşırı ısındı ve sıcak hava dalgası çok erken ülkemizde Batı Anadolu ve Akdeniz'de etkili olmaya başladı.
Kuraklık ve rüzgar oluşumları riski yükseltiyor. Bilim insanları Temmuz ve Ağustos aylarına dikkat çekiyor.
Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesinin klimaks bitki örtüsü kızılçam. Kızılçam yanabilirliği en yüksek bitki türlerinden biri. Ülkemiz için en sıcak zaman olan Temmuz ve Ağustos ayları halk dilinde Eyyam-ı Buhur günlerini yaşayacağız daha. Bu günler zeminin daha da yanabilirliğini arttırabilir. Dolayısıyla bu yaza özellikle yağış ve sıcaklığa bağlı kuraklığın artması yangın frekansının yaz sonlarına kadar zeminin yangına uygun olacağını bize göstermekte. Kuraklık haritalarına baktığımızda özellikle Ege bölgesi, Akdeniz, İzmir, Muğla, Antalya gibi kuraklığın şiddetli olduğu bu bölgelerde dikkatli olmasını öneriyoruz.